Merhaba arkadaşlar, Camdaki Kız dizisinde yine çok heyecanlı bir bölümü daha geride bıraktık. Nalan'ın babası ve Cana ile karşılaşması, onu çok yaraladı. Bu hayatta belki de en çok güvendiği insan olan babasına karşı olan güveni sarsılan Nalan, derinden yaralanacak. Adil'in mezarlık ziyaretiyle bazı ipuçları yakalayan Nalan, olayın iç yüzünü araştırmak için Hayri'nin yardımını ister. Feride'nin isteği üzerine babasını takip eden Nalan, Adil ile Canan'ın buluşmasında babasıyla yüzleşir. Buluşmayı öğrenen Feride'nin ise aklında başka bir plan vardır. Adil'in mezarlık ziyaretiyle bazı ipuçları yakalayan Nalan, olayın iç yüzünü araştırmak için Hayri'nin yardımını ister. Rafet'in Melisa ile karşılaşma ihtimali, Muzo'nun yalanını gittikçe tehlikeli hale getirirken, Sedat da Melisa'dan kurtulmak için yeni hamleler yapar. Melisa bir yandan Sedat'la uğraşırken, diğer yandan Muzo'ya yardım etmeye devam eder. Nalan ve Hayri arasındaki yardımlaşma sayesinde, Nalan Hayri'yi daha yakından tanıma fırsatı bulacak. Bu ikili, çok yakın zamanda birbirlerine ilgi duymaya başlayacaktır. Peki siz Nalan ve Hayri'yi yakıştırıyor musunuz? Düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtin. Daha fazla Camdaki Kız videosu için kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.